Beautiful.
Merhaba arkadaşlar, Oyun Cehennemi'ne hoş geldiniz. Paramanya Kuşatma Haritası serimize devam ediyoruz. Karşımızda D K Kerim var. D K sağlam bir loncaydı D K yazan kişiler. Ee, hatırladığım en son. Aynen, ekipmanları güzel. Hemen bir altı altı deneyelim. dört dört geldi ve kötü yere oturduk. Hı, bu senin özel neymiş? yüz otuz dokuz nakit fazla alırsın diyor. Aynen, parfümle de paramızı çekti. İnşallah altı gelir derken beş geldi. Tamam, mancınıkta sıkıntı yok. Üçlü kurabiliriz. yedi atacak. Oha ya, nasıl beş tutturdum be kardeşim. Yani böyle bir şey yok yani. Nasıl beş tutturdum ben bile şaşırdım yani. on. Hop on. Tüh, yedi. Aa dur. İyi bari biraz atak yapıp karşımızdaki kişinin canını indirelim aşağıya. Allah, altı attık. Biraz canını aşağı indirelim de biraz desin bu bizi zorlayacak desin. Adam tertemiz şuradan üç yüz seksen saldırı gücünü kaptı. üç atsak savunma taşı, beş attık. <laughs> Bobin lazeri. Ee, arkadaşlar e, videolarda şey demişsiniz. E, niye üçlü kuruyorsun burada demişsiniz. Ya üçlü kurmamın sebebi karşı tarafın hem parasının tamamını indirmek, e, hem de burada zaten e, bildiğiniz gibi saldırı yapmakta şehirler lazım. Şehriniz yoksa e, atak bile yapamıyorsunuz, öyle diyeyim size. Yani atağınız çok çok düşük oluyor. Ben e, kendi mekanlarımı kurup şehre dönüştürmek için üçlü kuruyorum. İkiliyle uğraşmak istemiyorum. D K'lar dediğim gibi D K'lar işi biliyor. Evet, dört dördümüzü attık. Kaç? on, dokuz, sekiz. Kaç atsak ki? Bir beş altı sallayalım. Evet, altımızı attık. yedi yüz, en fazla bin dört yüz indiririz. O da bize atak yapmadı. Evet, on bin, yüzde yüz otuz mu? yüzde yüz kırk. Mükemmel arkadaşlar. Adamın canını hafiften hafiften indirelim. Bari biraz kendine gelsin. Çok atak yapıyor bize. Şu uyduyu da almamız lazım. Orası iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Hakikaten uyduyu almamız lazım ya. Adam oraya oturursa Evet. dokuz. Aynen dokuzda tutturduk. Mükemmel. Bir de bir bir atsak. Hadi geliş. Tamamdır. Buraya bir otursa melek kartını indiririz. Tertemiz. Adam ikili ikili <laughs> yapıyor. Turisti yapamaz. Aldık zaten turistik yeri. Hop dört. Adam iyi. Hakikaten bak arkadaşlar adam e, hakikaten çok iyi yani. Oynamayı biliyor. Yapmayı biliyor. Oo, hakikaten bu adam e, bayağı iyi. Biz şöyle bir on iki sallayabilecek miyiz? on geldi. Çalış adamım. Çalışmadı ya. Ekipmanım çalışsa biraz bir şeyler kurtaracağız da. Ekipmanımız çalışmıyor. altı altı atabilir miyiz ki ya? Var ya şu, şu an var adam hakikaten e, aşırı tehlikeli ya. Kendi mekanımıza oturduk gele gele. E, dokuz, on, on bir, on iki. Hayır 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 hayır. Adam vallahi bitirecek işimizi ya. Bitirecek adam, mükemmel oynuyor gibi bir şey yani, öyle diyeyim size. Hadi be on. Hadi ekipmanım çalış. Çalışmadı ya. Adam bir bir atsa oyun bitti. beş attı. Parayı çekti. Mekanına gittik. Üçlü kurmasa oyunu kazanmıştı. Kullan. Geliştir. İşi bitir. Allah, adam buraya gelecek. Adam buraya gelecek. Roket akıllıysa aynen roketten buraya gümleyecek. Adam işimizi bitirecek. Bu adam sağlam oynuyor. Galiba e, önceden beri oynayan bir kişi. Dur bakalım. on ikiyi yine sallayabilirsek. dokuz geldi. bin sekiz yüz atak. Bu adam güzel oynuyor. Arkadaşlar bakın. O şu an roket atara veya füzeye yapıştırdığı an yeniliyoruz arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Tabii bir yeri bozmazsak ama bozamayız gibi geliyor. iki, dört, altı, altı atsa yenildik. Ya da altı, on atsa yenildik. on attı. Ya helal olsun yani, oynamayı biliyor. Hep biz yeneceğiz diye bir şey yok. Tebrikler yani, helal olsun. <laughs> Hop kırk yedi level olduk biz de. Aynen yani şans işi arkadaşlar bunlar. E dedim ya şeyin başında da bu D K birliği sağlam bir birlik. Ben oyunu ilk başladığımda da görmüştüm bu birliği. Hep bunlar sağlam oyunculardı. İyiydi yani. <laughs> Tebrikler yani. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Ee, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İyi günler arkadaşlar.